İsmim Nasır, soy ismim Güntin. 1967 doğumluyum. Doğma büyüme Oğuzeli'yim. Oğuzeli'nde çiftçilikle uğraşmaktayım. Bir duydum Bakan Başkanımız tahıl yardımı ve bir de mazot yardımı yapıyormuş. ÇSK'mı yaptırdım. Başvurumu yaptım. Beni arada mesaj geldi. Bana çıkmış. Gübreden dolayı, tahıldan dolayı Fatma Şahin Bakanıma teşekkür ederim. Ekmediğim toprağımı ektim. Sürmediğim bahçemi sürdüm. Allah razı olsun. Bir de baktım mazot desteği çıkmış. Hemen petrole koştum. Vallahi petrol kartımı verdim. Bana 50 lira mazot verdi. Gittim sürmedik bahçemi de sürdüm. Ben bu zamana kadar ekmezdim şeyimi, bağımı, bahçemi. Yani 3 dönüm ekiyorsam gerisi boş kalıyordu. Şu an ben 20 dönüm bağımı, bahçemi ektim. Bir dönüm tarlamı 5 sefer sürdüm. Buyurun size biber, buyurun size mazot, ekin, biçin, halkımıza ikram edin dedi. Ben de Allah razı olsun gittim, her şeyden faydalandım yani. İşte tarlamı sürdüm. Tarlamı sürdüm. Allah razı olsun Bakan Başkanımdan. Çarşıya bir de devlet dairesine gitmeden telefonumda çiftçi kartımı ben desteklememi, mazot desteklememi, gübre desteklememi, biber desteklememi ondan takip edeceğim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Bakan Fatma Şahin Başkanıma sonsuz teşekkür ederim. Desteklerinin devamını beklerim. Allah Bakan Başkanımdan razı olsun.